Hello, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Bence çok iyisiniz. Ay alttan alttan bakmayın. Kombinim nasıl olmuş? Uzun zaman böyleyim. Kafama hiç bakmayın. Altıma da hiç bakmayın. <laughs> Neyse, bugün birlikte Pamuk Kız olarak gizli yerleri, evet, ilk defa duyuyormuş gibisiniz. Başlıktan da görmemiş gibisiniz. Tamam mı? O şekilde davranıyoruz. Hemen pembiş bir bisiklet aldım kendime. Birlikte gizli alanlara gidelim. Evet, biraz garip gözüküyorum ama olsun. Hadi bakalım gidelim. Ama nereden gidiyoruz? Durun, unuttum, boş ver. <laughs> Şuradan gidiyorum. Önce şöyle. Evet, burası Brookhaven'ın yeni çıkarttığı deniz, biliyorsunuz ki. İki tane deniz çıkarttı. Biri paralı, biri parasız. Benim param olmadığı için ben biraz fakirim. <coughs> O yüzden böyle bir ev, tamam mı? Burası herkes için, yani parasız olarak hemen bir ev çıkartıyorum. Evimde tam olarak arkadaşlar göstereyim. Arkadaşlar evimiz bu olacak, yani bunu çıkartıyorsunuz, şunu. Hemen çıkartalım bakalım. <laughs> Evet. Açılıyor, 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 açılıyor ama hadi ya. Aa, bu da açılıyormuş, neyse. Buraya böyle araba falan sokabilirsiniz de arabayı nereden sokacaksınız Allah aşkına arkadaşlar. <coughs> Kusura bakmayın, birazcık hastayım. Birazcık değil, bayağı hastayım. Salgın var. Neyse, şuraya kilitleyelim, biri girmesin. Şimdi arkadaşlar evimiz okey. Tamam, buraya öğrendiniz. Burada güzel hayatlar kurabilirsiniz. Kurabiliyorsanız tabii ki de. Neyse. Şuraya giriyorsunuz. Burası çocukların odası oluyor genellikle. Böyle burası ve evet. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle bir dakika. Fener alıyorum. Yatak alıyorum. Bir de şey alacağım. Merdiven alacağım, evet. Yatağımı... Aa, bir şey oldu. Çoğunuz biliyor olabilirsiniz bu gizli yerleri ama ben bilmeyenler için göstereceğim. Bunu baştan söyleyeyim yani. Şöyle yastık kısmı iç tarafta kalacak şekilde. Ama girmiyorsun. What? Neyse. Aa, uçtuk. <laughs> Farkındayım, biraz değişik oldu. E ben nasıl düşeceğim şimdi? Ha. Aa, geri geldim. Neyse arkadaşlar, tekrar 35'e gidiyorum. Kendi evime ışınlanıyorum. Aslında böyle bir imkanım var. Işınlanma gibi bir imkanım var. Ha, bu arada göstermiş olayım. Buralara arkadaşlar evlerinizi kurabiliyorsunuz. Bu ikinci gelen deniz. Buraya da aynı zamanda ev kurabiliyorsunuz. Buraya da.
Evet, burası zaten benim evim. Şöyle. Aa, burada ismini değiştirdim. <laughs> Ben artık bir pamuk kızım. Dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar kısacası. Şöyle girelim. Evet. Tam da yatağım burada duruyormuş. Şimdi arkadaşlar dikkat edelim. Bakın düşmüyoruz. Aa, ben niye burada doğdum? Görüyorsunuz ters taraftan yapmışım. Zıp. Ama böyle yapamam ki. Ben geri evime ışınlanmak zorunda kalacağım. Evime ışınlanayım. Evime ışınlanmak istiyorum. Aa, süper kız. Oo, selam. Güzelmişsin ama ben daha güzelim. Haha. Tamam, bu sefer evime nihayet ışınlanabildim. Ters yönden yapmışız. Yani onun daha şeyine yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir dakika. Ben yarım saat yarım saat böyle oyalanacak mıyım? Umarım oyalanmam. Buradayım. Buradan mı yapacağız? Şuraya da koyayım. Yatak. Dur bakalım. Ama aa! Ya, ama böyle anlaşamam. Heh. Olmadı. <laughs> Arkadaşlar birazcık zorlanacağım. Ben bu yatağı bir düzenleyeyim geleyim ne olursunuz. Kapat. Arkadaşlar yapmıştım. Buraya yapmıştım. Vallahi yapmıştım. Bir daha mı yapacağım? Yat. Yat kız. Ama karakterim iyice bir şey oldu benim karaktere. Kız. Allah'ım tövbe. Şu kırmızı bana uğurluluk getirir hadi. İçeri yatacaksın ya. Ne olmadı ki? Şöyle olmadı. Ama ben böyle anlaşamam. Ben buna videoyu açıyorum hemen gidiyor. Arkadaşlar şuraya gitmeye çalışıyorum tam olarak ama giremiyorum. Bir dakika tekrar yapayım geleyim. Aa, gitti. Arkadaşlar maalesef ki geçemiyorum orayı, çok sinirim bozuldu. Oyun artık bug'a girdi. Reset falan çektim ama hiçbir şekilde olmuyor. Normalde diğer videoları izledim ve herkes oluyordu. Bu şekilde yatağa koyuyorsunuz. Yastık içeri gelecek. Ben yapamadım. Böyle saklambaçlarda falan şey yapabilirsiniz. Oynayabilirsiniz, yapabilirsiniz. Yani saklanabilirsiniz. Geri düştüğünüzde zaten oyun sizi başa sarıyor. Böyle yarım saat ben burada uğraştım. Neyse arkadaşlar. Hem burada iki tane şey yapmış oldum. İki tane size hile göstermiş oldum. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Işınlanıyoruz. Dur bir dakika. Geriye geriye. Otellerden rastgele birine gelin arkadaşlar. <coughs> Ve bir tanesini... Aa, evimi dur bir dakika varmış ya benim evim. Bir tane rastgele yapın yani. Hangisi olursa olsun hiçbir şey olmaz.
Tamam, şükür. Sonra buraya oturuyorsunuz. Arkadaşlar bakın, buraya çok dikkat edin. Büyük bir ihtimal herkes biliyordur ama ben yine size göstermek isterim. Şuradaki reste basıyorsunuz, tamam mı? Bastım, tamam mı? Ardından buradan evimi yok ediyorum. Yaha! Burada böyle çok güzel. Burada da bu arada saklambaç oynanabilir. Yani bir sürü saklambaç. Gizli yerlerde gerçekten çok güzel saklambaç oynanabiliyor. Böyle ayrıca da diğer odalara da gidebiliyorsunuz. Hatta size gerçekten hile yapmadığımı ve Brookhaven'da olduğumu görüyorsunuz. Orada bir Brookhaven var dışarıda. Hayat sürülüyor. Burada yine bir <coughs> yer var. Zıplıyorum. Yine bir şey olmuyor. Belki de böyle yapılır. Ha, bir de şunu deneyebilirsiniz. Nerede? Mesela ben 4 yapmıştım. 4 benim uğurum. Mesela şöyle yastık yatak alabilirsiniz. Bir dakika. Ama böyle anlaşamam ben bu yataklarla. Yataklar bugün benim çok sinirimi bozdu. Bu şekilde yatak alıp içeri de alabilirsiniz arkadaşlar. Yastık tabii ki de içeride olacak ama ben yapamıyorum. Bir de arkadaş... Aa. <laughs> Neyse. Biliyor muydunuz bilmiyorum ama büyük bir ihtimal bunu herkes bilir. Aslında bu tek katlı otelin ikinci katı daha var. Hemen göstereyim. Gelin, böyle arkadan dolanıyorsunuz. Bunun için merdiven lazım size. Böyle merdivene çıkıyorum. Sonra burada atlayacağım. Atlayamadım. Çok narin biriyim, o yüzden olabilir belki de. <coughs> Aa, atlayamıyorum. Aa, şuradan çıksam daha akıllıca olmaz mı? Ama ay. Evet, görüyorsunuz bak, tam buraya. Buraya iç kısmına tam bir yatak yerleştirmek. Bak, iç kısmına ama. Benim gibi burada minnettarlık geçirmeyin. Heh. Olmamış. Ay. Bir dakika. Şöyle iç kısmına bir yatak. Ne? Bir dakika, ne oldu be? Ama ben dışarıda kalmışım. <laughs> İç kısmı yerleşti şükür. Ve şöyle zıplayın. Ay. Ama ben geldim ha. <laughs> Tamam arkadaşlar. Bu sefer oldu mu oldu. Bu sefer geldik. <coughs> İşte otelin ikinci bir katı daha. Birazcık alçak olsa da burada böyle arkadaşlarınızla birlikte kalabilirsiniz. Böyle güzel uyuyabilirsiniz mavi yataklarda falan. Benimki hıpış yapabilirsiniz. Çok güzel olur gerçekten. Ben mesela böyle herkesin uzak güzel yine bir saklambaç oynamak için bir alan. Ayrıca bu yakında bir video gelecek. Saklambaç gibi bir video paylaşabilirim.
Orada işte kuzenlerimle falan filan bunlar videoyu izliyor ama büyük bir ihtimal belki de onlar yapamayabilir. Ben zaten zor yapıyorum. Bilmiyorum. Onlar oradan gönderme yapmayacağım. Saklambaçta böyle yerlere saklanabilirim. Zaten küçük kuzenim genellikle ebe oluyor. İsmini vermeyeceğim. İstemiyorum. İstemeyebilirler o yüzden. Neyse böyle işte. Üf, ben çok spoiler veriyorum. Ve evet böyle bu kadar emeğin karşılığını ama çıkamıyorum. Ben vallahi çıkamadım. Neyse arkadaşlar otelde işimiz bitti. Biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Gelin şöyle denize. Dur bir dakika. Bizim şu hakiki denizimiz var ya. Belki de bunu herkes biliyordur. Hakiki deniz. Burada bir sürü iş var. 3 tane gizli alan var burada. Ne oluyor be? Estağfurullah tövbe. Aa, tutişime bakmayın. Tutişime bakmayın. Tutişim bakmayın benim tutişime. Geldik mi? Heh. Kalk kız kalk. İşine bakıyorlar. Şuradaki kamp evini, yazlık evi bilirsiniz. Buradaki gizli alanı herkes bilebilir. Burası sade bir gizli alan gibi görünüyor ama çok sahte bir yer. <laughs> Böyle. Aa, ne oldu? <laughs> Böyle burası şey. Nereye diyor? Lavabo. Sonra buraya çıkıyorsunuz, bakın bu bölüm. Ve evet. Burası da yine bir gizli alan. Burada hayaletlerle alakalı bir gönderme falan var. Burada böyle korkunç bir bebek. Şöyle ışığı açarsam daha net gözükür. Korkunç yüz olan bir bebek. Yani gerçekten çok ayna falan var yani arkadaşlar, ürkütücü bir yer. Hatta bakın şey yapmazsam daha ürkütücü oluyor. Baya yani. Buradaki gizemi ben çözmeye çalışacağım. Bir belki istersiniz. Gizemi çözmek istiyorum aslında. Şöyle burada ışıklar var. Bunlarla alakalı bir şeyler var zaten anlıyorum. Baksanıza bakın. Işığı kapattım diyelim bakın. Işığı kapattım, bayağı korkunç oluyor. Neyse ineyim, ben bayağı korkmaya başladım. İn, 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 in. Bu arada karıştırabilirsiniz. Şurası değil. Burası arkadaşlar. Şöyle zaten çıktım hemen anlarsınız. Yani zor çıkılabilecek bir yer değil en azından. Nereden çıkıyorduk? Aa, buranın arka tarafı mı vardı? Neyse ben yine pembiş bisikletime biniyorum ve nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Yata gidiyoruz arkadaşlar. Buradan ayrılmayacağım. Zar zor ayrılmam yani, ayrılamam. Şöyle gidelim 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 gidelim. Evet. Totişime bakmayın. İşten yüzeceğim. Totişime bakmayın. Totişim. Tamam bırak.
Hadi çık şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar. Burada banyo nerede? Ha, banyo şuradaydı değil mi? Buradan giriyoruz ve banyoya. Evet, çok masumca bir yer gibi. Burada falan böyle kakış falan yapıyoruz biz burada. Kakış. <laughs> Şuralarda falan bayağı böyle gizli bölme falan aranmış aslında. Ama hiçbir şekilde burada değil. Yani burada var bir gizli geçit ama burada. Şimdi siz kalkarsınız şöyle güzelce yatınızda. Güzel bir banyo yaparsınız, bir dakika. Şöyle. Nasıl yapılıyor banyo ya? Banyo nasıl yapılıyor ama? Güzelce. Sonra ne olur? Birden hop kayarsınız. <laughs> Evet. Burada da yine bir gizli alan. Yani aranan bir gizli alan. Burada moneycikler, paralar. Ay şu şapkamı çıkartacağım bir dakika. Tamam, çok çirkin gözüktü, farkındayım. Şapkamı çıkarttım. Neyse. Moneyler, işte külçe altınlar, bomba falan arkadaşlar. Baya baya yani bir şeyler var. Burada silahlar falan var. Ben şu an almak istemiyorum. Çünkü katil değilim. Sonra buradan kafanız falan çıkabiliyor. Nerede kız? Nereden çıkıyordu benim kafam? Ha, geçen gördüydüm ben de. Neyse. Burası böyle. Yani aslında kolay bir yer. Yani banyo yaparken kayabilir. Gerçi çok banyo yapılmıyor ama neyse. <laughs> Şimdi buradan ayrılıyor muyum? Ayrılmıyorum. Ne dedim başta buraya geldiğimde? 3 tane vardı. Aslında üçüncüsü gizli alan değil. Ama Brookhaven'ın yapımcısının bizden bulmamızı istediği bir gizli alan. Burada böyle yürürsünüz değil mi? Oyun burada bug'a girdi falan zannedenler var. Nerede kız? Burada oyun bug'a girdi falan zannedenler var. Aslında bug'a girmiyor arkadaşlar. Bakın. Bir dakika, nasıldı? Bir dakika. Şöyle şuralarda bir yerlerde giriyorum içeri. Aa, nasıl iniliyordu? Bir şekilde iniliyor ama. Bilmiyorum, bir dakika, şuradan bir inmeye çalışacağım. Neyse ben size bunu Ah evet. Şuradan bir yerden giriliyor arkadaşlar. Ah bakın ne oldu, girdik. Burası teknenin içi arkadaşlar. Böyle bildiğiniz işte mutfak vesaire. Şimdi asıl gelin bizim bulmamız istendiği gizli alana. Bir yürürsünüz. Evet, burası arkadaşlar bir bulmamız istenen bir gizli alan. Şimdi şey diyeceksiniz, bu ne alaka? Arkadaşlar bu yapımcının ismi, yani Brookhaven'ın yapan kişi, yani yapımcısı bildiğiniz. O bizden <coughs> bir gizli geçit bulmamızı istemiş. <coughs> Ve burası tam olarak böyle mutfağın tam böyle köşesi, yani ocağın tam arkasına geliyor. Hatta bakın birlikte şey yapabiliriz. Dur bir dakika, nasıl çıkacağım ben şimdi buradan? Ama ben buradan çıkmayı bilmiyorum ki. Ay düştük. Bakmayın kız. İşte yüzeyim bir dakika. Şimdi Mutfağa iniyorsunuz. Mutfak biraz dar, o yüzden şöyle gideceğim. Ya ben de zaten bu yatayı sevmediğim bölüm en burası. Burası gözükmüyor. Bakın gözükmüyor hiçbir şekilde ama şöyle buraya girip de bir dakika, şuradan nasıl göster? Buradan bu arada arkadaşlar, heh, bakın buradan da gözükebiliyor. Yani illa ki oradan uğraşmanıza asla gerek yok. Bakın buradan da gözüküyor. Bu gizli geçitin şeyin çevirisine ben araştıracağım ve bir videomda daha bulmak istiyorum. Buradaki gizli geçitler bu kadardı. Şimdi sizlerle birlikte yine bir gizli geçide gideceğiz ve Brookhaven'ın unuttuğu bir oda aslında orası. Aa, buraya yeni mi gelmiş? Ben bunu ilk defa görüyorum ya da bir bırakmıştır. Büyük bir evet, bir bırakmış. Şöyle kaykay alayım. Kaykay almayacağım. Durun bir dakika. Ben pembiş bisikletimi alacağım. Şimdi nereye gidiyoruz? Dağa gidiyoruz ve yine çok kullanışlı olabilecek bir yer. Woo! Evet. Neredeydi o dağ ya? Kız dağı unuttum. Petrolün oradaydı. Petrolün oraya kadar gidelim arkadaşlar bir. <coughs> Şimdi petrolün oraya geldik arkadaşlar. Brookhaven'ın unuttuğu bir yer yine burası. Evet. Burası yine bir gizli alan arkadaşlar. İlk başlarda burası gerçekten çok önem veriliyordu. Brookhaven'ın başında böyle gizli geçitler buluyorduk ve her birinden böyle bir sürü geçit buluyorduk ve en sonunda da çok büyük bir şey olacağını farz etmiştik. Ben de çok eskiden bu geçitleri bulup şey yapıyordum. İşte o hani size göstermiştim ya bulacağım diye. O ışıklardan basıyorsunuz ve buradan her birinden bir ışık yanıyordu. Ben de 5 tane falan kalmıştı. Ve ondan sonra aslında ben herkesin bulduğu gibi bulmuştum. O 5 tane de zaten Brookhaven çıkartacaktı. Biz de ben böyle bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hiçbir şekilde Brookhaven buraya yeni geçitler vermedi. Ve hani o geçitlerin içine de o ışıklar da koymadı. O yüzden de hiçbir şekilde ben burayı tamamlayamadım. Artık bıraktım. Yani tamamen unutulmuş bir o da burası bırakılmış. Ben ilk başlarda gerçekten çok heyecanlandım. Yani abi boş tamamlayamayacaksınız, neden boş bırakıyorsunuz, ben onu anlamıyorum. Neyse arkadaşlar, burayı da tamamlamak isterdim. Maalesef nasip olmamış. Belki buralarda bir yerlerde var diye hatırlıyordum ama. Bakın bir dakika durun. Şöyle yaklaştırayım. Yer şuradaki masanın altında bakın şurada da bir tane tuş var, görüyor musunuz? Oraya basınca böyle bir şeyler falan oluyor. Tam hatırlamıyorum. Bir de burada da var bu arada bir tane. Burası da bir böyle gizli geçit.
Gizli geçit demeyeyim de yani herkesin bildiği bir alan. Benim dahi bildiğim. Böyle de yine ben saklambaçta falan kullanabileceğim ürkütücü, yani kocaman büyük bir alan olduğu için bayağı ürkütücü bir alandır. Yine saklambaç oynanabilecek çok güzel bir alan. Dışarı falan çıkıyorsunuz bununla. Neyse. Ben geri ana yerime döneyim ve birlikte kapanış yapalım. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz. Pamuk'tan size sevgiler.